Son yıllardaki tüm küresel belirsizliklerin üzerine gelen bir pandemi krizi, bununla beraber iki ülke arasındaki son dönemdeki gerginliklere rağmen biz yatırımlarımızı durdurmayı bir an bile düşünmedik. Hatta tam aksine iki ortak olarak Ford Otosan'da ülkemizin geleceğine güvendik. Konjonktürel gelişmelerden etkilenmeden Ford Motor Company ve Koç Toplu olarak uzun vadeli değer yaratma vizyonumuz ile var gücümüzle çalışmaya, elimizi taşın altına koymaya devam ediyoruz. Şimdi bu son derece önemli çünkü bana göre son yıllarda ülkemizin en büyük eksiklerinden bir tanesi sanayiye gelen yatırımlar. Biz sadece Ford Otosan'ı burada konuşmayalım ama Koç Toplu olarak da yine uzun vadeli düşünceler çerçevesinde ülkemize yatırım yapmaya devam ediyoruz. Bunu önemli buluyorum çünkü biz sanayiciler son yıllarda sanayi yatırımlarındaki düşük seviye hareketliliği diyelim, yatırım hareketliliğini gelecek açısından büyük sıkıntı olduğunu düşünüyoruz ve ülkemizin gerçek potansiyeline kavuşması için de sanayi yatırımlarının artması gerektiğine inanıyoruz. Biz de kendi işlerimizi buna göre kurgulamaya çalışıyoruz. Ford Otosan'a dönersek, Türkiye'nin ilk ve tek entegre elektrikli araç üretim tesisi olma hedefimiz doğrultusunda ülkemizin ilk batarya montaj fabrikasını kurmak için de çalışmalara başladığımızı duyurmuştuk. Burada Ford'un ilk tam elektrikli aracını üretmeyi hedefliyoruz. Bu da son derece başarılı olan Türk otomotiv sektörü içinde çok büyük bir adımdır. Çünkü otomotiv sektöründe elektrik araçların pazar payı diyelim, tahminlerimizin de çok üzerinde ilerliyor. Ayrıca geçtiğimiz günlerde de Ford Otosan ile Türk özel sektörün en büyük yatırımlarından birini yapacağımızı duyurmuştuk. Bugün çok daha fazla size bilgi vermek isterdim ama henüz her şey sonuçlanmadığı için birazcık sufle yapacağız. Ama şunu söyleyebilirim, bu yatırım 21 milyarı aşacak, 10 yıl sürecek. Yani 2026'dan sonra full kapasite olacak. Elektrikle ve bağlantılı yeni nesil ticari araç projelerini hayata geçireceğiz. Bununla beraber Avrupa'da büyüyen ticari araç pazarındaki talebi karşılamak için bugünkü kapasitemizi 650 bin adede çıkarmayı hedefliyoruz. Bu 650 bin araçlık kapasitenin %90'dan fazlası büyük bir ihtimalle ihraç edilecek. En azından planlarımızı buna göre yapıyoruz. Bu sayede ihracatımız da bugünkü halinin, yani biraz evvel 6 milyar dolara yaklaştığını ifade ettiğim ihracatımızın da inşallah iki katına çıkaracağız.
İstihdam olarak bakarsak ne katacak ülkemize? Ford Otosan olarak, yani direkt bizde çalışan 12 bin kişi istihdam 15 bine yükselecek. Yani 3 bin kişilik yeni istihdam yaratılacak. İleriye dönük stratejik bir atılım olarak değerlendiriyoruz bu yatırımı. Ve bu yatırımın yan sanayide de yaklaşık 15 bin kişilik bir istihdam yaratacağını öngörüyoruz. Yani aşağı yukarı bu yatırım seviye neticesinde Türk otomotiv sektöründe 18 bin kişilik yeni istihdam imkanı yaratılmış olacak. Türk otomotiv sanayinin geleceğe taşımaya, küresel arenada rekabet gücünü arttırmaya büyük katkısı olacağına inanıyoruz. İnşallah bu yatırım gerçekleştiğinde, sonuçlandığında ve üretim rakamları demin ifade ettiğim seviyelere geldiğimizde hem ülke otomotivine büyük bir katkı, otomotiv sektörüne büyük katkı sağlamış olacak, hem ülke sanayisine hem de inşallah başka markalar için de örnek bir yatırım olacak ve diğer markalarda da Türkiye'deki yatırımlarını arttıracaklardır.